Sevgili izleyiciler, toplumda şiddet haberleri arka arkaya geliyor. Doktorlar, bisikletle eylem yapanlar, hatta can kurtaranlar bile saldırıya uğruyor. Neden bu kadar öfkeliyiz? Bu sorunu nasıl aşarız? Ankara Strateji Enstitüsü uzmanı Sayın Profesör Doktor Halil İbrahim Bahar'la konuşacağız. Sayın Bahar, yayınımıza hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Efendim, yaşananlara baktığınızda tahammülsüz, sevgisiz, gergin bir toplum olduk demek, böyle bir çıkarım yapmak mümkün mü? Ne dersiniz?
Zor tabii, genelleme ne kadar yapılabilir ama son yaşananlarla birlikte daha çok hani şiddeti karakollarda, toplumsal gösterilerin yapıldığı yerlerde, hatta hastanelerde görüyorduk. Ama plajdaki can kurtaranlara yönelik şiddet tabii yeni bir form, yeni bir şekil. Bunun da özellikle incelenmesinde fayda var. Şiddet varoluşun en düşük düzeyi ve bir sorun çözme yöntemi olarak kullanılıyor maalesef Türkiye'de. İnsanlar niye şiddete başvuruyorlar? Bunun tabii bireysel, yani psikolojik meseleden ele alabiliriz ama sosyolojik boyutu, yani toplumsal bir olgu, bir norm boyutu var ve toplumsal bir norm olması nedeniyle de şiddeti biz içinde bulunmuş olduğumuz sosyolojik koşullarda öğreniyoruz. Şiddet uygulamayı öğrendiğimiz gibi aynı şekilde şiddetin de meşrulaşmasını da öğreniyoruz. Yani şu demek, şiddet uyguluyorsa bir kişi var ki bir nedeni, yani şiddeti mazur gösteriyoruz böylece. Eğer bir kişi veya kişiler şiddet mağduru oluyorlarsa hak etmiştir şeklinde cümlelerle karşılaşıyoruz. Bu da şiddetin normalleşmesine neden oluyor. Sorunuz şu, yani toleranssız bir toplum olduk, ne olduk? Yani ne kadar, bu kadar yaygınlaştı mı şiddet? Bazı araştırmalar, benim de yine kişisel gözlemlerime göre, evet şiddetin yaygınlaştığını görebiliyoruz, görüyoruz. Bu sadece içindeki bireysel koşullarımız değil, toplumsal koşulları da, yani içinde bulunduğumuz sosyolojik koşullar, ekonomik koşullar, siyasal koşullar da şiddetin yaygınlaşmasına neden oluyor. Şimdi ne demek istiyorum? Az önce yine sizin haberde de vardı. Bekir Bozdağ'ın uğramış olduğu saldırıyla ilgili. Bekir Bozdağ ve yani diğer siyasetçiler bir takım şikayetlerde bulundular.
saldırgana yönelik politik tutumun onun serbest bırakılmasına neden olduğu yol açtığı ile ilgili bir şikayet vardı. Daha önce de hatırlarsanız bir Palalı diye bir kavram vardı yine. Bu sefer şikayet hani siyasi yelpazenin diğer tarafından gelmişti. Neden serbest bırakıldı diye. Biz başka saldırganların da meşrulaştırılmasını gördük daha önceki dönemlerde. Örneğin işte Hrant Dink cinayetinde sanığın aynı şekilde meşrulaştırıldığında, hatta beyaz bereli insanlar ne yaptılar, toplumda yer almaya başladılar. Yani bazı simgesel şiddet olayları ve simgesel davranışlara ve simgesel aktörlere, şiddeti uygulayan simgesel aktörlere ne gibi, nasıl anlamlar yüklediğimiz ve bu yüklediğimiz anlamların toplumda ve bireylerin yaşamlarında, algı dünyalarında nasıl sonuçlar çıkardığında iyi hesaba katmamız gerekiyor.
Evet.
Yani şu bir şart, şiddet her halükarda çok kötüdür. Şiddetin iyisi kötüsü yoktur. Şiddet uygulayanları mutlaka kınamamız gerekiyor. Şiddet mağdurları olanların da seslerine kulak vermemiz şart. Bunu yapmadığımız sürece şiddet farklı şekillerde, farklı aktörler tarafından ve farklı boyutlarda kendisini gösterecektir.
Evet.
En son da yine gördüğümüz olduğumuz Şile sahillerindeki can kurtaranlara yönelik şiddet olayları.
Evet.
Şimdi nasıl önleyeceğiz meselesi? Evet.
Onu soracaktım. Önlem için kendi başımıza profesyonel destek almak, sıkıntılarımızı bertaraf etmek gerçekten şart mıdır? Yoksa kendi halimizde de halledebilir miyiz? Artı adalet noktasında da galiba adalet terazisinin zaman zaman doğru tartmayışından da kaynaklanan bir takım şiddetler var gibi yansıyor medyaya. Ne dersiniz bu konuda da?
Haklısınız. Ben tabii şiddetin bireysel, yani psikolojik boyutu benim alanımın dışında, daha çok psikiyatr ve psikologların alanında olan bir mesele ve bu meselenin bireysel yolla, yani gerek tedavi gerekse davranışsal anlamda yönlendirmelerle önlenebilir. Ama toplumsal boyutuna baktığımızda toplumsal kültürümüzün, toplumsal yapımızın, toplumsal kurumların şiddeti ürettiğini iddia etmemiz yerinde. Bu nedenle şiddetin önlenebilmesi için de bu şiddeti üreten, meşrulaştıran toplumsal kültürün ortadan kaldırılması gerekiyor. Ne yapılması gerekiyor? Birincisi, biz şiddeti evde, ailede öğreniyoruz önce, sonra okulda öğreniyoruz. Daha sonra toplumun farklı kurumlarında, farklı aşamalarda bunu öğreniyoruz. Şiddetin normalleştirilmesine karşı çıkmamız gerekiyor. Bu şart.
Diğer önemli olan bir kesim de şu, toplumda hani ilişkilerimizin, bireysel ilişkilerimizin güç ilişkileri olmasından vazgeçmemiz gerekiyor. Yani güçlünün güçsüze yönelik bir hegemonyası, bir baskısı şeklinde değil, meseleyi haklı haksız açısından ele almamız gerekiyor. Tabii meseleyi sadece toplumsal kültürle, toplumsal koşullar ve davranışlarla sınırlandırmamamız gerekiyor. Şiddet uygulandığında ne olacak sorusuyla karşı karşıyayız. Bu anlamda işte ceza adalet sisteminin son derece etkin bir rol alması gerekiyor. Yani haklının haksız karşısında zayıf düşmemesi gerekiyor. Veya yapanın yanında kar kalmaması gerekiyor. Yani bu anlayışın ortadan kaldırılması gerekiyor. En başta söylemiştim, şiddet bir sorun çözme aracı olarak kullanılıyor. Bu sadece ailede değil, toplumun diğer aşamalarında karşılaşmış olduğumuz sorunlara yönelik çok basit, ilkel bir sorun çözme yöntemi. Toplumsal kurumların ve başta siyaset kurumunun insanların içinde bulunmuş oldukları her türlü kaygıyı ortadan kaldıracak kararlar alması gerekiyor ve bu kararların da uygulanması gerekiyor. Denir ya, bu İsveç, Norveç gibi ülkelerde, İskandinav ülkelerinde insanlar acele etmezler, son derece sakindirler. Evet, iklim ve coğrafyanın etkisi vardır burada yaşayan insanların davranışlarında. Ama öte yandan bir güven de vardır orada. Hatta işte Zürih'e gidenler bilirler. İşte bir tramvayı kaçırdığınızda 4 dakika sonra, 3 dakika sonra yine aynısı gelir, bilirsiniz. O yüzden bu kaçan tramvayın, otobüsün peşinde koşmazsınız. Kaygılı değilsinizdir. Mutlaka bir yere gidecekseniz o gideceğiniz yere zamanında gideceğinize ilişkin, güvenli bir şekilde gideceğinize ilişkin sizde bir kanaat vardır ve o sizin tüm davranışlarınıza, gülümsemenize, tebessümünüze yansır. Aynı şekilde Türkiye'de de yani insanların mevcut koşullarla ilgili, gelecekle ilgili her türlü kaygıdan arındırılmış bir yaşam koşulları bu insanlara verilmesi gerekiyor. Onunla ilgili politikaların, onunla ilgili adımların atılması ve uygulamaların bu yönde olması gerekiyor. Yani toplumsal, yani insanların, bizlerin sağlık kurumuydu, güvenlik kurumuydu, hatta can kurtaranlara da güvenmemiz gerekiyor. Bu güvenin inşa edilmesi gerekiyor. Şiddetin en büyük nedeni insanların gerek birbirlerine gerekse toplumsal kurumlara olan güveninin ortadan kalkmasıdır.
Evet. Sayın Bahar, çok teşekkür ederiz yayınımıza katıldığınız için. Güzel bir gün diliyoruz size. Ve devam ediyoruz sevgili izleyiciler. Kaza göz göre göre geldi.